Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Mesnevi her beyti kendi arasında uyaklı olan bir nazım şeklidir. Doğru. Şunların beyit olduğunu düşünürsek sevgili arkadaşlar A, A, B, B, C, C, D, D, E, E diye devam eder. Arap edebiyatından İran edebiyatına, İran edebiyatından ise Türk edebiyatına geçmiştir. Doğru. Mesnevi beyit sayısı bakımından hiçbir kısıtlayıcı kurala bağlı değildir. Yani beyit sayısı arkadaşlar nasıldır? Sınırsızdır. Dolayısıyla bu da doğru. Mesnevi'de uzun aşk hikayeleri, öğretici, dini, ahlaki, mizahi ve tasavvufi konular işlenebilir. Doğru. Mesneviler uzun manzum eserler oldukları için hece ölçüsünün kısa kalıplarıyla yazılır. Yanlış arkadaşlar. Aruz ölçüsünün kısa kalıplarıyla yazılır. Cevabım E şıkkı olur. Bir mesneviden alınan bu beyitlerden hareketle mesnevi nazım biçimiyle ilgili kafiye şeması A, A, B, B, C, C şeklindedir. Alegorik anlatıma başvurulabilir. Aşk, savaş gibi temalar ele alınabilir. Çıkarımlarından hangilerine kesin olarak ulaşılır? Şimdi A, A, B, B, C, C şeklinde gördüğünüz gibi bu kesinlikle bizler için doğru bir bilgi. Alegorik anlatım var mı? Var idi bir eşek firasetli, hem ulu yollu hem kıyasetli bir eşek. Çok geçirmiş zamaneden çağlar, yükler altında süzülüp yağlar. Nuh peygamberin gemisine ol vermiş iblise kuyruğuyla yol. Doğru arkadaşlar. Yani burada bir eşek alegorik bir şekilde verilmiş değil mi? Sanki böyle yani insan yerine eşek kullanılmış gibi alegorik dediğimiz doğru. Aşk, savaş gibi temalar ele alınabilir. Burada öyle bir şey yok. bir ve ikiye ulaşılır. Cevabım Denizli. Aşağıdaki beyitlerden hangisi bir mesneviden alınmış olabilir? Şimdi arkadaşlar şunların bir beyit olduğunu düşünürseniz eğer. Şimdi mesnevi A A ile başlar, sonra B B, sonra C C, sonra D D diye devam eder. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Şimdi e, R, Ş bu farklı, bu bir mesnevi olamaz. E, I bu bir mesnevi olamaz. R, N bu bir mesnevi olamaz. N, N aynı olacak ki bunlara A A diyelim. Bu bir mesneviden alınmış olabilir. E, E, R bu da olamaz. Yani bakın hiç beyitleri okumadan sadece bu bilgiden yola çıkarak bulduk. Yani harfler aynı şekilde olması gerekiyor. Cevabım Denizli şıkkı olur. Bu beyitlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Beşeri aşk ele alınmıştır. Bakalım. Susadım gayet hararetten kati, sundular bir cam dolusu şerbeti. Şimdi biz buna A A deriz, sonra B B, sonra C C, sonra D D gördüğünüz gibi harflerden dolayı bu doğru. Şerbeti karşımda tuttu huriler, bunu sana verdi Allah dediler. Kardan ak idi ve hem soğuk idi, lezzeti dahi şekerde yok idi. İçtim onu oldu cismim nura gark, edemedim kendimi nurdan fark diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada Allah, nur ifadelerine baktığımızda beşeri aşk değil de ilahi aşk olduğunu görüyoruz. O yüzden cevabım A şıkkı olur. Tam ve zengin uyak var mı? E, kati şerbeti T ve I iki ses benzerliğinden bizim için tam uyak. Huriler dediler. Şimdi arkadaşlar burada hurilerler çoğul eki, dedilerdekiler şahıs eki. Dolayısıyla burada ekler aynı olmadığı için redif aramıyoruz. Direkt kafiye arıyoruz. İler ifadesi üç ve daha fazla ses benzerliği olduğu için zengin kafiyedir. E, gark, fark, A, R, A, K üç ve daha fazla ses benzerliği olduğu için zengin kafiye. Tam kafiyeyi zaten bulmuştuk. Bu da doğru. Teşbih sanatı var mı? Teşbih sanatı arkadaşlar. Kar gibi beyaz, kardan ak, teşbih benzetme. Redif var mı arkadaşlar? Bakalım. İdiler. Burada redif. E, dolayısıyla bu da doğru. Cevabım A şıkkı olur. Bu beyitler aşağıdaki eserlerin hangisinden alınmıştır? Bugün otlakta gördüm öküzler, geruben yürür idi göğüsler. Her biri semizü kuvvetli, içi vü taşı, yağlı vü etli. Niçin oldu bulara enzani? Bize bildir şu tacı sultani, yok mudur gökte bizim ildumuz? E, kolmadı yeryüzünde boynuzumuz. Boynuz ifadesinden ve öküz ifadesinden biz bunun e, öküze özenen bir eşeğin hazin sonuyla biten bir hikaye olduğunu anlayabiliyoruz. Bu arkadaşlar Harname'dir. Harname'de eşekler vardır. Türk Edebiyatı'ndaki ilk fabıldır. Ondan sonra Mesnevi nazım biçimiyle yazılmıştır. Şeyhi deyince de aklımıza on beşinci yüzyıl gelecektir. Bu bilgilerin hepsi bizler için çok kıymetli. Cevabımız A şıkkı olur. Şikayetname Fuzuli'nin, İskendername değil, Mantukutar Gülşehir'in, Mantukutar'da Hüdhüd ve Simurg'u görebilirsiniz arkadaşlar. Karakter olarak Siham Kaza Nefi'nin bunları eliyoruz. Cevabım A şıkkı olur. Bu dizeler Mesnevi nazım şeklinin biçim ve içerik özellikleri dikkate alınarak sıralanmak istense doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi Mesnevi öncelikle beyitle yazılır ve şu şekildedir. A, A, B, B, C, C, D, D şeklindedir. Yani aynı harf olanları birbirine yakın götüreceğiz, tamam mı? Hadi bakalım. Allah e, hergiz ebter olmaya anın sonu. Birinin sonu. Her işi Allah adı olsa her işin önü, hergiz ebter olmaya anın sonu. Allah adını zikredelim evvela, Allah adın her kim ol evvel ana. Olmadı. Ee, Allah adı olsa her anın işi, vecip oldu cümle işte her kula. Ha, kula ve evvela sanki birbirine yakın değil mi arkadaşlar? O zaman iki ile başlatalım. Daha sonra beşi getirelim. Bakın şöyle yani. Allah adını zikredelim evvela, vacip oldu cümle işte her kula. Allah adını zikredersek her kula vacip olur. Tamam. Ee, devam edelim. Allah adın her kim ol evvel ana.
Tamam. Allah adını her kim kol evvel ana, her işi asan eder Allah ana. Her işi e, ona mümkün kılar. Tamam. E, Allah adı olsa her işin önü. Tamam. Hergiz ebter olmaya anın sonu, en sona da bir getirilir arkadaşlar. Şu şekilde cevabım da Bursa şıkkı olur. Bu beyitlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olağanüstü olaylar ve kişiler yer almaktadır. Bakalım. Amine Hatun Muhammed annesi ol Sedef'ten doğdu ol dürdanesi. Çünkü Abdullah'tan oldu hamile. Vakt erişti heftevü eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi e, oldu yakin, çok alametler belirdi gelmedin. Ol Rabiül evvel ayinicesi on ikinci gece İsneyn gecesi. Ol gece kim doğdu? Ol hayrül beşer. Annesi anda neler gördü neler diyor arkadaşlar. Olağanüstü e, kişiler, olaylar yer almaktadır diyor. Yanlış, burada bir olağanüstü kişi ve olay yok. Hazreti Muhammed'in Amine, Abdullah, Hazreti Muhammed bunlar arkadaşlar. Dolayısıyla olağanüstü olay ve kişiler yer almaktadır ifadesi yanlış. Olay çevresinde gelişen bir metinden alınmıştır arkadaşlar. Bakalım. E, A, A, B, B, C, C diye gittiği için bu bizim için bir mesnevidir. Olay üzerinde, olay etrafında gelişen bir metin. Kişi ve zaman unsurları belirgindir diyor. Doğru arkadaşlar. on ikinci gece diyor mesela. E, bu zamana ait Muhammed, Abdullah, Hazreti Muhammed. Bu da kişilere ait unsurlar. Her beyit kendi içinde uyaklıdır. A, A, B, B, C, C hatta D, D ve E, E diye gitmesi bunu göstermekte. Çünkü bu bir mesnevi. Teşbih, teşbih ve istiare sanatına yer verilmiştir. Mesela Sadef'ten doğdu dürdanesi. Dürdanesi yani inci dür. Doğru. Ee, şimdi bakalım. O istiare bakalım. Ol Rebiül evvel ayı e, nicesi on ikinci gece İsneyn gecesi. İsneyn gecesi doğru. E, bunu da eliyoruz. Cevabımız A şıkkı olur. Yukarıdaki eser adları ile sanatçılar eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Vesiletün Necat deyince arkadaşlar aklımıza Süleyman Çelebi gelsin. Dolayısıyla üçü eliyoruz. Harname deyince Şeyhi gelsin. Dolayısıyla dördü eliyoruz. Devam edelim. Leyla ve Mecnun deyince Fuzuli, İskendername deyince Ahmedi arkadaşlar. Ee, şöyle bunu eledik. Harname'yi elemiştik. Yanlışlıkla eledik. Harname'yi elemiştik. Ee, Leyla ve Mecnun Fuzuli, İskendername arkadaşlar Ahmedi, Hüsnü Aşk deyince aklımıza kim gelecektir? Şeyh Galip gelecektir. Divan Edebiyatı'nın son büyük şairi olarak da geçer. Bu yok burada, cevabım Denizli şıkkı olur.
Bu beyitlerdeki çatışma aşağıdakilerden hangisidir? Dünya zevk sefa içindedir ama şeyhinin nimeti zahmet ve bela. Bahtı zenci yüzü gibi ağarmaz, işleri ters gider, hep düze çıkmaz. Rahat ümit etti, gördü zahmetler, zenginlik istedi, buldu hep dertler diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. İyilik kötülük değil, tembellik çalışkanlık, dostluk düşmanlık, güçlük zayıflık değil, adalet ve eşitsizlik. Rahat ümit etti, gördü zahmetler, zenginlik istedi, buldu hep dertler diyor mesela. İşleri ters gider, hep düze çıkmaz. Dünya zevk sefa içinde ama şeyhinin nimeti zahmet ve bela. Yani eşitsizlik söz konusu. Dünya zevk içinde her şey güzel ama şeyhinin nimeti hep zahmetlidir diyor. Adalet ve eşitsizlik diyebiliriz. Cevabım C şıkkı olur. Bu beyitlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ceddi olduğu için anın hem Halil, nar cennet kıldı ana ol Celil. Hem dahi Musa elindeki asa oldu anın hürmetine ejderha. Ölmeyip İsa göğe buldu yol, ümmetinden olmak için idi ol. Telmih sanatı var mı arkadaşlar? Hazreti İsa, Hazreti Musa telmih hatırlatma sanatı var. E, aruz ölçüsü kullanıldı mı? Evet. Dini unsurlara yer verildi mi? Evet arkadaşlar, Musa, İsa dini unsurlar, yarım, tam, zengin uyak vardır diyor. Halil ve Celil ifadelerine baktığınızda L, I, L üç ses benzerliğinden zengin uyak, asa ve ejderha A sesi sadece ortak, yarım uyak arkadaşlar. Yol ve ol ifadelerine baktığımızda O ve L iki ses benzerliğinden tam uyak, bu da doğru. Sarmal uyak yok. Sarmal uyak A, B, B, A şeklinde A'lar B'leri sarmalıyor ama burada öyle bir şey yok çünkü hece ölçüsü yok, aruz ölçüsü var. Cevabım B. Yukarıda birinci grupta verilenlerden hangisi ikinci gruptakilerden biriyle ilişkilendirilemez? Hüsnü aşk deyince aklımıza ne gelecektir arkadaşlar? Gördüğünüz üzere Şeyh Galip gelecektir. Dolayısıyla biri eliyoruz. Devam edelim. Mantuku Tar deyince Gülşehri gelecektir. üçü eliyoruz. Devam ediyoruz. Risaletün Nusiye Nasihatler kitabı Yunus Emre'nin eseri. Bengübade Fuzuli'nin arkadaşlar. Bunu eliyoruz. Garipname yok. Cevabımız Bursa şıkkı olur. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hame gibi düzebanı yek dil, bir bahsi olurlar idi nakil. Yek nur olup iki şemi kafur kıldı orasına sarayı billur. Mektep olup arada heyula bir surete girdi iki mana. Bir şahta iki goncayı gül birbirlerine olurlar, olurdu bülbül diyor arkadaşlar. Ağır bir dil kullanılmıştır. Doğru. Beyitlerle yazılmıştır. Doğru. Her birim kendi içinde uyaklıdır. Bakın A, A, B, B, C, C, D, D doğru. Mazmunlara yer verilmiştir. Doğru arkadaşlar. Şemi kafur mesela gördüğünüz gibi. Zebanı yek dil doğru. Ya da Gonca Gül daha doğru oldu. Gonca Gül.
E, redif ve zengin uyak kullanılmıştır. Dil nakil. Sadece L sesi ortak, yarım kafiye. E, kafir büllür sadece Ü ve R sesi ortak, zengin kafiye. Niye zengin kafiye diyoruz? Çünkü şapkalı, şapkayı da bir harf gibi düşünüyoruz. Heyula. Şimdi burada da yani tek harf gibi ama şapkalı olduğu için iki harf sayıp tam uyak olduğunu söyleyebiliriz. Gül, bülbül, Ü ve L iki sesten arkadaşlar e, tam uyaktır. Redif yok. Zengin uyak hadi gördük bir yerde ama redif yok. Cevabımız E şıkkı olur. Aşağıdaki beyitlerden hangisi bir mesneviden alınmamıştır? Şimdi arkadaşlar mesnevi olabilmesi için A A ya da B B, sonrasında C C, sonrasında D D diye devam edecek değil mi? Yani şöyle gördüğünüz gibi. Çünkü mesnevide her beyit kendi arasında uyaklı. Şimdi aynı harf varsa A A, yani bu mesnevi olabilir. Aynı harf varsa B B de diyebilirsiniz, A A da diyebilirsiniz. Bu da mesnevi olabilir. C C diyelim, hadi mesnevi olabilir. Bakın aynı harf olduğu için D D diyelim, mesnevi olabilir. Ama burada N var, burada D var. Bu bir mesnevi olamaz. Cevabım Denizli şıkkı olur. Numaralanmış beyitlerden hangisi mesneviye özgü nitelikler taşımaktadır? Mesnevi arkadaşlar öncelikle aruz ölçüsüyle yazılır. Aruzun kısa kalıpları kullanılır arkadaşlar. Bir de böyle bileceğiz. Bir de tabii ki mesneviler şunların beyit olduğunu düşünürsek A, A, B, B, C, C şeklinde gider. Yani aynı harfle bitmiş olması gerekiyor. Mesela buna bakıyorum, aynı harfle bitmedi. Bu bir mesnevi olamaz. Bakıyorum A ile bitti, I ile bitti. Bu da bir mesnevi olamaz. Bakıyorum Ş ile bitti, Ş ile bitti. Bunun bir mesnevi olma ihtimali yüksek. N ile bitti, A ile bitti, mesnevi olamaz. N ile bitti, R ile bitti, mesnevi olamaz. Hangisi mesnevi olabilir? C şıkkı, cevabım C. Bu beyitlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Didaktik özellikler taşımaktadır. Yani öğretici padişah sözcüğüyle Allah kastedilmiştir. Olaylar bir örgü halinde verilmiştir. İslami motiflere yer verilmiştir. Ahenk unsurlarına yer verilmemiştir. Padişahın hikmeti gör neyledi? Ateş, su, toprak ve yele söyledi. Şimdi padişahın doğru. E, Allah kastedilmiş. Getirdi toprağı çekip besmele, kendi de hazırdı orada heybetle besmele, padişah Allah. Burada Adem, Hazreti Adem'den bahsediyor arkadaşlar. Bütün bunlar İslami motiflerdir. Toprakla sudan yaratıp bir cisim verdi bu cisme Adem diye isim. Sonra rüzgar gelip kuruttu onu. Adem'in cismi ondandır bil bunu. En son ateş gelerek ısıttı onu. Isınınca girdi bedene canı. Didaktik e, özellikler de var arkadaşlar öğretici olarak. Olaylar bir örgü halinde de verilmiş. Ahenk unsurlarına yer verilmemiştir ifadesi yanlış. Neyledi, söyledi, besmele, heybetle. Gördüğünüz gibi kafiyeler ve redifler var. Onlar da ahenk unsurlarıdır. Cevabımız E şıkkı olur.
Bu beytin şiir türü aşağıdakilerden hangisidir? Aman ha aman bunlardan uzak dur, yazılmasın nefs defterine kusur. Ee, bunlardan uzak durursan nefis defterine kusur yazılmaz diyor ve yani böyle bir akıl verme, nasihat verme, bir öğreticilik söz konusu. Pastoral deyince doğaya ait unsurlar olmalı. Satirik eleştiri, epik kahramanlık, yiğitlik, lirik aşk, duygu gibi durumları dile getirir. Didaktik, öğretici cevabım A şıkkı olur.